İçgüdülerimizi takip etmeliydik. Ama kendi sonucu budur işte. Bir kraliyet muhafızı kendine Ne yapıyorsun? Yardım için bir şişeye bir mesaj koyuyorum.
Ne yapıyorsun kız? Gördün mü yine? Nerede? Heba bu. He, nerede? Yavaş cici cici cici. Cici Elisa cici. Cici. Kaçıyor mu kızım? Kaçtı mı kızım?
Hastaneye götürürsün. Belki de patine buz koymalıyız. Sakın öyle bir şey yapmayın. Sonra buz yüzünden hasta olurum.
Bir zaman makinemiz olsaydı onu geçmişe dönmek için kullanırdık.
İyi gelebilir.
Çocuklar bakın, akvaryum biletlerimizi bastık. Oo, oo, oo. Oo, şuna bakın. Yaşlı babanız kötü bir tren kazası geçirdi.
Kız telefonu ne yapacaksın? Ha? Telefona saldırdı demin. Ha? Çekmeyeyim mi seni? Lady. Hı? Kız. Akşama kadar uyuyorsun. Gece sabaha kadar evin içinde dolanıyorsun ha? Ne yapacağız? Hı? Hı? Gel. Gel bakalım. Ne oldu? Hı? Gözlere bak gözlere. Gözlere bak gözlere. Gözlere bak bunun. Kızın gözlerine. Kur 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 kur. Gel. Hı. Ne oldu? Bu kadar mıydı? Sevmeyelim mi? Gel. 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 Evet. Elisa <laughs> kediyi hiç rahat bırakmıyor arkadaşlar. Sürekli onu ona dokunmak istiyor, onu sevmek istiyor ama nasıl seveceğini tabii bilmediği için. Anladığım kadarıyla kediler de yani yüksek sesten rahatsız oluyor arkadaşlar. Çünkü Elisa ona dokunduğunda böyle e, sevinçle böyle çığlıklar atıyor. Yani kedi dokunmasından değil de o ses çıkardığı an vınlıyor yani direkt. Sev kızım cici. Cici evet kızım cici. Cici. Cici kızım.
Efendim oğlum.
Rica etsem e, bu elimin uyuduğunu bir çekebilir miyim? İnanmıyor bana.
Nasıl çekeceksin?
Sonra, sonra hemen koca koca gideceğim.
Hayır, olmaz öyle bir şey.
O fotoğrafı, o fotoğrafı sileceğiz. Evet sileceğiz baba lütfen.
Hayır dedi. Evet, bu kız yine saklandı. Gözlere bak. Sarı sarı gözler. Hı? Ne bu? Saklanıyoruz arkadaşlar böyle sürekli gündüz bir yerlere böyle saklanıp uyumanın peşinde. Yavru olduğu için herhalde diyorum büyüyor. Eylül'ün on beşinde dünyaya gelmiş bu küçücük kızımız. Hı? Böyle çekingen bir kızçemiz var. Bakalım. Yani bize alıştı bayağı. Ama tabii çocuklar biraz ses çıkardığı için yani fazla bir ses olunca orayı terk ediyor arkadaşlar. Yani herhalde anladığım kadarıyla sesten hoşlanmıyor. Özellikle de Elisa'dan kaçıyor arkadaşlar. Yani onunla e, muhatap olmak istemiyor gibi bir durum var şu anda. Böyle buna bugün yeni de bir tasma aldık. Hı? Güzel oldu diye düşünüyorum. Kırmızı. Ucunda da küçük bir zil var. E, almamın asıl sebebi e, şu zilinden dolayı aldım arkadaşlar. Çünkü evin içinde gece gece sağa sola dolanıyor. Bir anda önünüze çıkıyor falan böyle. Oradan buradan çekirge gibi zıplıyor. Yani üzerine basacağız diye korkuyoruz. Yoksa hani dolaşsın dursun, o bizim için problem değil de. Üzerine basarız ona bir şey olur diye korkuyoruz. Ayaklarımızın önüne atlıyor bir de. Yani şu zili aldım. Şimdi bir yerden bir yere hareket edince küçük bir çıngır çıngır ses çıkıyor. Yani onun geldiğini, yürüdüğünü oradan anlıyoruz. Ne oldu kızım? Ne aldın sen ya? Balıkların yemini nereden buldun aldın sen ya? Hii. Balıklar, kuşlar, kuşun vitaminini de almış. Fıstığın vitaminini de almışsın. Olmaz bak. Hayır. Hayır, bunlar senin. Bak bu da bak bak her tarafta oyuncak var bir sürü.
Neyse arkadaşlar. <laughs> Tamam al hadi bakalım. Ne yapacaksın onu? Ne yapacaksın onu kızım? Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Böyle ev hali ufak bir vlog çekeyim dedim. Görüşmek üzere. Hadi gel sana yaş mama vereyim, hadi gel. Gel sana yaş mama vereyim, gel. Hadi gel. Ne oldu kız? Geliyorlar mı? Kim var orada? Sen boş ver mamanı ya. Hadi.